Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sporda başarı ne zaman gelir? Birçok kişinin merak ettiği bir konu. Herkesin bir görüşü var. Ben de 30 yılı aşkın süredir spor yapan birisi olarak, aynı zamanda bir kişisel antrenör olarak size görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Sporda başarı öncelikle uzun bir sabır gerektiriyor. Sabırsız insanlara göre değil. Hemen bir koy 10 al gibi mantık dışı beklentilere girmeyin. Mesela örnek vereyim size. Bir hız çalışması yaptınız. Bir interval antrenmanı yaptınız. Bir kuvvet çalışması yaptınız. Bir uzun koşu yaptınız, dayanıklılık koşusu yaptınız, tempo yaptınız, bir yarışa katıldınız. Bunların herhangi birinde gelişmiyorsunuz. Tekrarlıyorum, gelişmiyorsunuz. Aksine bunu da iki defa tekrarlayacağım. Geriye gidiyorsunuz. Yıpranıyorsunuz. Geriye gidiyorsunuz. Yıpranıyorsunuz. Kaslarınız paramparça oluyor. Dışarıdan bunu görmeniz mümkün değil. Evet. Paramparça oluyordan kastım, kaslarınızda yüz binlerce kas grubuna göre değişmekle beraber milyonlarca mikro yırtık gerçekleşiyor. Neden? Zorluyoruz vücudumuzu. Konfor alanımızdan çıkıyoruz. Peki biz bunu yaptığımızda ne oluyor? Vücudumuz bu ona verdiğimiz yeni yüke uyum sağlamak için çalışmaya başlıyor. Bu çalışma o yük bittiği andan itibaren, yani antrenman bittiği andan itibaren gerçekleşiyor. Peki biz sadece böyle zor bir antrenman yaparak antrenman bittiği anda gelişmeyi beklemeli miyiz? Gelişme bana gel. Bir saat sonra gel. Oluyor mu öyle? Olmuyor. 2 gün sonra gel. Geliyor mu? Olmuyor. Zaten bu konuya değinmemin sebebi de bu. Siz kusursuz düzeyde kendinize bebek gibi baksanız dahi 2 gün sonra kendinize gelmiyorsunuz aslında. Antrenmanın zorluğuna göre değişmekle beraber 2 günle 4 gün, 5 gün arasında bir kas toparlanma süreniz var. Maraton koşanlar biliyor. Maraton koştuktan bir hafta sonra bir tane daha maraton koşabilir misiniz? Hayır. Demek ki hala da vücut kendisini yeniliyor demek ki. Peki gelişim ne zaman oluyor? Gelişim aslında koşu temelli yorumlayayım. 3 ila 6 hafta arasında gerçekleşiyor. Örnek vermek gerekirse sizin bugün yapacağınız bir uzun koşu, bir interval çalışması, hız çalışması, bunun faydasını siz bundan sonra kendinize iyi bakmaya devam ederseniz, çalışmalarınıza bilimsel odaklı devam ederseniz 3 ila 6 hafta sonra erişiyorsunuz. Bizdeki mantık ne? Antrenmanı yaptım. VO2 max'ım neden düştü? Antrenmanı yaptım. Ertesi gün daha hızlı hissetmem gerekiyor. Kolay koşum daha da zorlaştı. Tabii ki zorlaşacak. Vücudunuz o yeni yüke alışmaya çalışıyor. Yıpranmış mikro yırtıklar var. Milyonlarca. O yüzden vücudunuza önce merhamet edeceksiniz. Eski neslin bunu isimlendirdiği gibi beden terbiyesi. Ama o beden terbiyesi için öncelikle zihin terbiyesi gerekiyor. Olmazsa sabredemezsiniz. Hemen sonuç beklersiniz. Zararlı olan siz çıkarsınız. O yüzden mutlaka sizin sabırlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde antrenmanlarınıza vücudunuzu dinleyerek devam etmeniz ve antrenmanla sınırlı bırakmayıp bunu beslenmesiyle, dinlenmesiyle önemsemeniz gerekiyor. Ve tüm bunları yaptıktan sonra siz bu düzeni oturttunuz mu? Yeni yükleri verdiniz, dinlenmeyi yaptınız. Ondan sonra tekrarlıyorum, 3 ila 6 hafta arasında bir süreniz var. Daha erken bir sonuç beklemeyin. Sabırlı olan kazanacaktır arkadaşlar.